Popcorn mısır tekniği yapacağız. Bu tekniği nerelerde kullanıyoruz? Ördüğümüz amigurumilerde parmak detaylarını vermek için, tırnak detaylarını vermek için ya da burun yapmak için bu çıkıntıyı oluştururken popcorn dediğimiz tekniği kullanıyoruz. Bunu yaparken 4 tane çiftli trabzanı aynı ilmeğe batıyoruz ve hepsini bir kere de topluyoruz. Şu şekilde tığımıza ipimizi aldık. Birinci çiftli trabzanımızı yaptık. Tekrar ip aldık. İkinci çiftli trabzanımızı yaptık. Bütün ilmekler tığımızın üzerinde. Tığımıza ipimizi aldık. Üçüncü çiftli trabzanımızı yaptık. Yine ilmekler tığımızın üzerinde. Ve dördüncü çiftli trabzanımızı yaptık. Şu anda tığımızda 5 tane ilmek var. Hepsini bir kere de topluyoruz. Gördüğünüz gibi burada bir çıkıntı oluştu. Ardından normal sık iğne yaparak örgümüze devam edeceğiz. Buradaki ilk sırayı gayet sıkı almaya dikkat edelim. Çünkü arada boşluk olmaması gerekiyor bu çıkıntıdan sonra. Gördüğünüz gibi aynen sık iğnemize devam ediyoruz. Burayı dönüp dolaştığımız zaman gördüğünüz gibi bütün ilmekleri bir kere de topladığımız için tek bir tane sık iğne oluyor. Şurada yine örgümüze devam ediyoruz. Hiçbir fark yok. Bu şekilde.